Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Büyük Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Hemşerim.
Sağ olun.
Alaşehir.
Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Merhaba. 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 Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Sağ olun. Merhaba. Merhabalar.
Değerli büyüklerimiz, gazilerimiz, şehit yakınlarımız, bir kez daha sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. İlk kez Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le birlikte olacağız. Hem bugün sizlerin sorunlarını dinleyeceğiz, hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konu hakkındaki yaptığı çalışmaları hem de yapacağımız çalışmalardan da biraz bahsedeceğiz.
Bugün Sayın Genel Başkanımızın bizlerle buluşması vesilesiyle bir aradayız. Ben de bir gazi çocuğu olarak sizlerle birlikte olmaktan ayrıca bir onur duyuyorum. Onu da ifade etmek isterim. beş yıllık Karşıyaka Belediye Başkanlığım süresince şehit ve gaziler masası kurarak ailelere destek olmak anlamında elimizden gelen her şeyi yaptık. Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda yoğun bir çaba içerisinde oldu. Bundan sonraki dönemde inşallah yine her zaman her şekilde sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. E, Gaziler yaşayan anıtlardır demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk, biliyorsunuz. E, vatanımız için, ülkemiz için yaptığınız her şey için minnettarız.
Hepinizi hem şahsım adına hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliği adına saygıyla selamlıyorum. Biraz önce merhabalaştık. Hemşehrilerim var Manisa'dan, Alaşehir'den, Salihli'den kökü olup buradaki derneklerde yöneticilik yapanlar var. Selanik doğumlular var, akrabalarımız var. Ama ben İzmir'in tamamıyla hem hemşehriyim hem akrabayım. on yaşında Manisa'dan Bornova Anadolu Lisesi'ne yatılı olarak geldim. Ortaokulda, lisede Bornova Anadolu Lisesi'nde yatılı olarak büyüdüm. Ee, üniversitede Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde okudum. Birinci sınıfta eşim Didem'le orada tanıştık, evlendik. Tanışalı otuz yıl, evleneli yirmi altı yıl oluyor. Ee, kızım İpek İzmir'de doğdu. İzmir'de bir hastanede doğdu. Ee, Askerlik görevimi dahi Ege Deniz Bölge Komutanlığı'nda yaptım. Denizci gazimiz oradaydı. Turan'da eski Turyağ Fabrikası'nın hemen arkasındaki birliğimizde. İzmir'de sekiz dernek var. yedi derneğin başkan düzeyinde bir derneğimizin başkanımızın özel mazeretinden dolayı yönetici düzeyinde burada olması bizim açımızdan çok kıymetli ve çok önemli. Ee, sadece konuşmak ya da bir seçim döneminde propaganda yapmak ve e, sizlerden oy istemek, destek istemek maksadıyla burada değiliz. Evet, seçim takviminin içindeyiz ama daha önce de bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizlerle kurduğu ilişki seçime odaklı ve bir çıkar ilişkisi olmanın ötesinde sürekli iyi ilişkilerin sürdürülmesi, temas halinde olunması, sizlere gerekli saygının gösterilmesi, verilen verilmesi gereken desteğin sağlanması noktasındadır. Ben gazilerimizle, şehit ailelerimizle kurduğumuz ilişkinin bir siyasi ilişki olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu yapılar hiçbir partinin siyaseten istismar etmemesi gereken, hiçbir siyasi partinin siyasete alet etmemesi gereken yapılar. Kıbrıs gazilerinin ayrı bir önemi var. Kıbrıs'a her gittiğimde mutlaka çıkarma plajında bulunurum. Şehitlikleri ziyaret ederim ve orada mutlaka bir açıklamada bulunurum. Çünkü Kıbrıs gazilerimiz e, Türkiye'nin tüm şehirlerinden var. Son derece mütevazi insanlar ve e, askerde görev yaparken Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilen bir talimatla, paraşütle, çıkarma gemileriyle oraya gittiler ve orada birçok şehidimiz var ve onlar gibi ölmeyi göze almış gazilerimiz burada. Böyle gazilerin, o gemilerde bulunmuş gazilerin, o gemilerde bulunmuş ve yanındaki arkadaşını şehit vermiş gazilerin bu memlekette sorunlarının olması kabul edilemez. Kaç kişiler ki işte Kore gazileri böyle teker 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 azaldılar. Şimdi e, Kıbrıs gazileri azalıyor ve efendim şeref aylığı sorunu var. Ya olacak bir şey değil. Sosyal güvencesi olana şunu veririz, olmayana bunu veririz. O sorun var, bu sorun var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla e, dört ayrı statüde gaziler var. En son on beş Temmuz gazilerimiz var. Gazileri birbirinden ayırmamak lazım ama gazilerin özlük haklarının birbirlerinden farklı olması ve hele hele on beş Temmuz gazilerinin en yüksek, Kıbrıs gazilerinin en düşük maaşı alıyor olması asla kabul edilemez.
Hepsinin birden en yüksekte ve daha iyi bir noktada birleştirilmesine ilişkin olarak bir mücadelenin verilmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş soru önergelerini ve kanun tekliflerinin bugüne kadar yüzde yetmiş biri Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri tarafından verildi. Bu meseleyi takip etmeye devam edeceğiz. En büyük özlemim, en büyük hasretim bir gün eğer iktidar olursak, iktidar olma e, onurunu eğer bu millet bize verirse, Bülent Ecevit'in Kıbrıs gazileriyle kurduğu ilişki bize bir vasiyettir. Kıbrıs gazilerinin ona olan sevgisi bize bir vasiyettir. Kıbrıs'ta her evde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Bülent Ecevit'in resmi vardır. Kıbrıs gazilerimizin kiminin şapkasında, kiminin o günden bugüne sakladığı cüzdanında, yakasına taktığı, e, künyesinin içinde olduğu e, cüzdanlarında mutlaka bir Bülent Ecevit resmi vardır. Bülent Ecevit'ten bize emanet gazilerimizin en iyi şekilde sorunlarının çözüldüğü, maaşlarının, özlük haklarının, ailelerinin haklarının giderildiği bir süreci son derece önemsiyoruz. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılı. O gün Kıbrıs'ta olmak isteyen bütün gazilerimizin Kıbrıs'ta ağırlanması lazım. Bu konuda biz Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları olarak Kıbrıs e, Devleti ile ve meclisiyle işbirliği içinde olmak istediğimizi ifade ettim. E, buradan inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın, Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın ve diğer büyükşehirlerimizin gayretiyle biz Kıbrıs gazilerimizden o gün Kıbrıs'ta olmak isteyen kim olursa biz onlara e, yardımcı olmak, onların ulaşımlarında destek sağlamak, orada yapılacak ev sahipliğine katkı sağlamak istiyoruz. Öyle büyük bir organizasyonu Yankı Paşa'mızın da e, öncülüğünde, liderliğinde gerçekleştirmek için Nisan ayından itibaren kolları sıvayacağız. Ben de e, ellinci yılda e, Barış Harekatı'nın ellinci yılında ve kendimin ellinci yaşında orada sizlerle birlikte olmak e, arzusundayım. Hep beraber orada olacağız.
En az bir kişiye iş istihdamı sağlandığı halde ama maalesef Kore ve Kıbrıs gazisi çocuklarına bu hak tanınmamaktadır. Diğer bir e, önemli konu bizim için gazi çocuklarına, malumunuz biz Kıbrıs gazilerine ve eşlerine seyahat, bedava e, seyahat kartı düzenlenmiş durumda. Bu seyahat kartının gazi çocuklarına da uygulanmasını talep, talebimiz söz konusu. Gazi ve gazi eşi vefat ettikten sonra en azından dul vaziyette olan herhangi bir gazi çocuğu varsa veyahut da durumu iyi olmayan bir gazi çocuğu varsa bu gazi çocuğuna e, gazi şeref aylığının bağlanması talebimiz söz konusu.
İstediğimiz Onurlu bir insan olduğumuzun hissedilmesi. Protokollerde yerimiz yok. Sayın Genel Başkanım. Madalyalar arasında farklılık var. Bir madalya sahibi olan arkadaşımız V I P'den geçerken bir diğeri üniformayla aranarak geçiyor. Bu parayla olan bir şey değil. Bunu biz iktidarda da defalarca söyledik. Törenlerde gazilerimizin tören alanlarında da onur edilerek protokolde gerekli ilgi ve saygı gösterilirse çok memnun olurum.
Ben bir Şehit Polis Aileleri Derneği olarak ben de şehitler adına e, eksiklerimizi söylemek istiyorum. Biliyorum ki gazilerimizin eksik uzuvlarından e, kaynaklanarak e, gerek ihtiyaçlarını karşılanabiliyor. Fakat ben burada e, bütün yetkililerimize soruyorum. Bir gazimizin belki uzvuna göre bir e, hak tanınabilir. Ama bir şehidimizin e, bedeninden başka verebilecek başka neyi olabilir ki? Şehitlerimizin arasında yapılan ayrımcılığa biz çok üzülüyoruz.
Şimdi diğer saygılı sayın e, dernek başkanımız konuyu arz ettiler. Biz yazılı olarak paşamla konuyu görüştük. Ama e, şu anda gündemde olmayan e, polis teşkilatında iki bin beş yüz, e, askeri teşkilatta on dokuz bine, toplam on dokuz bin e, yaralanıp da gazi olamayan arkadaşlarımız var. Onların e, temellerini dile getirmeye çalışıyorum. E, tekrar bir arkadaşımız burada hazırlığı, asıl size bir dosya hazırladı. Onu sunuyoruz. Diğer konular zaten e, diğer arkadaşlar belirttiler. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Ben Cemil Başkan'ın bir vaadi var. Onu belki kendisi söyler demiştim. Çok da iyi bir örnek olacak Türkiye'ye. Gazilerimizin ve şehit ailelerinin e, belediye tarafından su faturası artık yollanmayacak. Yani suyu ücretsiz yapacak Cemil Başkan sizler için. Bunu oy almaktan ziyade zaten iyi ilişkiler içinde ama büyükşehir ona bağlı olduğunda e, artık e, İZSU da ona bağlı olacağı için onun öyle bir projesi vardı ve vaat olarak söylüyor. Bundan sonra Cemil Tugay Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan itibaren belediye meclisinde alınacak bir kararla e, şehit ailelerimize ve gazilerimize suyu ücretsiz yapacak. Ayrıca e, tabii e, Kore ve Kıbrıs gazilerinin genel olarak e, şöyle bir zorlukları oluyor. Farklı kanunları var. Diğer kanunlarda iyileştirmeler yapılıyor. Çünkü terörle mücadeleyle ilgili bulunan işte gazilerimiz ve onların e, şehit ailelerinin her gün yenileri ekleniyor. Ama diğeri artık yok ve o kanunla bu kanun birbirinden farklı. Ben e, En doğru öneri başkanımdan geldi. Bir çalıştay yapalım. Yankı Paşa'mız, hem de öyle çok gecikmeyelim. Nisan ayının sonunu bulmadan, daha yani yerel yönetimler farklı farklı uygulamalara girişmeden biz oturalım bir çalıştay yapalım. Yerel yönetimlerden ne talep ediliyor? Bu taleplerin hangilerini belediyelerimize biz yapılsın diye söyleyeceğiz. Kanun değişikliği gerekenlerle ilgili kanun teklifleri hazırlanır. Dört kanun kırk üç farklı mevzuat artık birbirine girdi. Bunların bir ortaklaştırılması, tekleştirilmesi ve en iyi de birleştirilmesi lazım. Birinde o tarafın üstünlüğü var, işte terörle mücadele ediyor, büyüklerimizin avantajları var. Ama baktığınızda onlar da bu taraftaki bazı avantajlardan yararlanmıyor. Hepsinin bir yerde birleştirilip en iyi de birleşmek lazım. Şehit sayılmayanlar var, gazi sayılmayanlar var. Yok efendim parmağın az kopmuş diye malul sayılmayanlar var. Bunlar kabul edilebilecek bir şey değil. Tankın geri geri giderken ezdiği bir çocuğa trafik kazası muamelesi yapılıyor. Belli haklar veriliyor, ailesine belli haklar verilmiyor. Bunların hiçbir tanesi doğru değil. Bunların tamamının düzeltilmesi lazım.